Yanındaki hacker denilen bir tane soytarı var. Milletin rentekarlarını, işte Safiye Soymanları vesaireleri dolandırıyor. Hadi bunu da bir hackleyin bakayım. Bakın hakkınızda ne suç duyurusu verdim size. Hadi bir izleyin bakalım. O gün de ben Fethullah Gülen'le ilgili bir şey paylaşmışım. Onunla ilgili abla bunu kaldırsana diyorum. Amerika'dan birileri yazmış ona kaldırsın bu videoyu vesaire hacklesene diye. Abla ben hackleyeceğim yoksa diyor. Baba baba baba. Sen bu tür operasyonlar yapıyorsun. Ondan sonra da bu tipleri de yanında barındırıyorsun. Ve ben bunlarla ilgili davalar açmışım. Ve bunları da kontrol altında sen nasıl tutuyorsun? Siz nesiniz ya? Milletin sayfalarını ekle. En son sayfalarımızı gene eklettiniz. Önemli değil, bunu da ekletebilirsiniz. Ama benim öyle bir kemik kitlem var ki pat diye geliyor. Rahat olun ya. Hiç önemli değil. Bakın 1000 takipçiyle bile bu etkiyi alabiliyorum. Şu anda atsana o bakalım 3,5 milyon görüntülenmenin takipçinin içerisinde.